Charles Darwin'in hikayesi, ani bir keşifle değil, uzun bir sabırla başlar. Onun hayatı, doğayı acele etmeden izleyen bir zihnin hikayesidir. Darwin'i yalnızca evrim teorisiyle hatırlamak, bu yolculuğun büyük bir kısmını gözden kaçırmak olur. Çünkü Darwin için en önemli şey, sonuç değil, gözlemdi. O, doğanın kendisini anlatmasına izin veren nadir insanlardan biriydi. Charles Darwin, 1809 yılında İngiltere'de doğdu. Ailesi, bilim ve entelektüel düşünceye yakın bir çevreye sahipti. Ancak Darwin'in gençliği, büyük bir bilim insanı olacağını işaret eden bir başlangıç değildi. Okul yıllarında derslere ilgisiz, hatta zaman zaman başarısız olarak görülüyordu. Klasik eğitim Darwin'in doğasına uygun değildi. Onu heyecanlandıran şey, kitaplar değil, dış dünyaydı. Darwin, çocukken doğaya büyük bir ilgi duyuyordu. Bitkiler, böcekler, taşlar ve hayvanlar onun için merak nesnesiydi. Uzun yürüyüşlere çıkıyor, topladığı örnekleri inceliyor, gözlemler yapıyordu. Bu gözlemler sistemli bir bilimsel çalışma gibi görünmeyebilirdi. Ancak Darwin'in zihninde yavaş yavaş bir düşünme biçimi oluşuyordu. O, doğayı sınıflandırarak ve karşılaştırarak anlamaya çalışıyordu. Ailesi Darwin'in bir meslek sahibi olmasını istiyordu. Önce tıp eğitimi almaya başladı. Ancak Darwin ameliyatlardan ve hastanelerden hoşlanmıyordu. Bu yolun kendisine uygun olmadığını kısa sürede anladı. Daha sonra ilahiyat okumaya yöneldi. Bu seçim dönemin şartları içinde saygın ve güvenli bir yoldu. Ancak Darwin'in aklı hala doğadaydı. O Tanrı'yı kitaplarda değil, doğanın içinde arıyordu. Cambridge yıllarında Darwin kendisi için belirleyici olacak insanlarla tanıştı. Doğayı gözlemlemenin, örnek toplamanın ve sabırla incelemenin değerini burada daha iyi kavradı. Bu dönemde Darwin'in hayatı beklenmedik bir teklifle yön değiştirdi. Genç bir doğa bilimci olarak HMS Beagle adlı gemiyle yapılacak bir yolculuğa katılması istendi. Bu teklif Darwin'in hayatını kökten değiştirecekti. Beagle yolculuğu Darwin için yalnızca fiziksel bir seyahat değildi. Bu yolculuk onun düşünce dünyasında da uzun bir yolculuğun başlangıcıydı. Gemi, Güney Amerika kıyılarını, adaları ve okyanusları dolaşacaktı. Darwin bu yolculukta doğayı yakından gözlemleme fırsatı buldu. Karaya çıktığında bitkileri, hayvanları ve fosilleri dikkatle inceledi. O gördüklerini aceleyle yorumlamıyor, notlar alıyor ve sabırla düşünüyordu.
Darwin'in gözlemleri özellikle canlıların çeşitliliği üzerine yoğunlaştı. Aynı türün farklı coğrafyalarda nasıl değiştiğini fark etmeye başladı. Bu değişimler rastgele gibi görünmüyordu. Doğa kendi içinde tutarlı bir düzen sergiliyordu. Darwin bu düzenin arkasındaki mekanizmayı anlamaya çalışıyordu. Ancak bu mekanizma basit bir açıklamayla ortaya çıkmıyordu. Yolculuk sırasında Darwin'in zihni sık sık çelişkilerle doluydu. Dönemin hakim düşüncesi türlerin değişmez olduğu yönündeydi. Ancak Darwin'in gözlemleri bu düşünceyle uyuşmuyordu. Fosiller, geçmişte yaşamış ama artık var olmayan canlıları gösteriyordu. Adalarda yaşayan türler ana karadakilerden farklıydı. Bu farklılıkların bir nedeni olmalıydı. Darwin bu çelişkileri hemen çözmeye çalışmadı. Onun yaklaşımı aceleci değildi. O sorularını bir kenara not ediyor ve yolculuğuna devam ediyordu. Beagle'ın güvertesinde, okyanusun ortasında geçen uzun saatler Darwin için düşünme zamanlarıydı. Dalga sesleri, rüzgar ve sonsuzluk hissi onun zihnini sakinleştiriyordu. Bu yolculuk Darwin'in doğaya bakışını kalıcı olarak değiştirdi. O, doğanın sabit değil, dinamik bir sistem olduğunu hissetmeye başlamıştı. Ancak bu hissi bir teoriye dönüştürmek için henüz erkendi. Darwin'in önünde yıllar sürecek bir düşünme süreci vardı. Beagle yolculuğu yalnızca bu sürecin ilk adımıydı. Darwin İngiltere'ye döndüğünde dışarıdan bakıldığında sıradan bir doğa bilimci gibi görünüyordu. Elinde notlar, sandıklar dolusu örnekler ve uzun bir yolculuğun yorgunluğu vardı. Ancak onun asıl taşıdığı şey zihninde sessizce büyüyen sorulardı. Bu sorular hemen cevaplanacak türden değildi. Darwin bunu hissediyordu. Bu yüzden acele etmedi. Gözlemlerini düzenledi, örneklerini sınıflandırdı ve yıllar boyunca neredeyse hiç kimseyle paylaşmadan düşündü. Darwin'in en dikkat çekici özelliklerinden biri sabrıydı. O, ani sonuçlara ulaşmak isteyen bir zihin değildi. Aksine doğanın yavaş işleyişine uyum sağlıyordu. Canlıların değişimi de ona göre hızlı değil, kuşaklar boyunca gerçekleşen bir süreçti. Bu nedenle Darwin, fikirlerini olgunlaşmadan ortaya koymanın tehlikeli olacağını düşünüyordu. Yanlış bir yorum hem sağlımsal hem de kişisel olarak ağır bedeller doğurabilirdi. Bu yıllarda Darwin doğanın işleyişine dair farklı alanlardan beslenmeye başladı. Hayvan yetiştiricileriyle konuştu, bitki türlerini inceledi, çiftliklerde yapılan seçici üretimi gözlemledi. İnsanların belirli özelliklere sahip hayvanları bilinçli olarak seçip çoğalttığını fark etti. Bu durum Darwin'in zihninde önemli bir kapı araladı. Eğer insanlar seçerek değişim yaratabiliyorsa, doğa da benzer bir süreci kendi başına işletiyor olabilir miydi?
Darwin bu düşünceyi doğal seçilim fikrine doğru yavaşça geliştirdi. Doğada kaynaklar sınırlıydı. Her canlı hayatta kalamıyordu. Çevreye daha iyi uyum sağlayan bireyler hayatta kalıyor, bu özellikleri gelecek kuşaklara aktarıyordu. Bu süreç fark edilmesi zor ama sürekliliği olan bir değişim yaratıyordu. Darwin için bu fikir evrimciydi. Ancak aynı zamanda ürkütücüydü. Bu noktada Darwin'in iç dünyasında büyük bir çatışma başladı. Dönemin toplumsal ve dini yapısı türlerin değişmez olduğu fikrine dayanıyordu. Darwin'in önerdiği düşünce yalnızca bilimsel değil, felsefi ve dini sonuçlar da doğuracaktı. Bu yüzden Darwin fikirlerini paylaşmakta tereddüt ediyordu. O bir tartışma yaratmak istemiyordu. Amacı kavga etmek değil, anlamaktı.
Darwin bu süreçte evlendi ve daha sakin bir yaşam kurdu. Sağlık sorunları yaşamaya başladı. Sık sık halsizlik ve mide problemleriyle mücadele etti. Bu rahatsızlıklar onun dış dünyadan daha da uzaklaşmasına neden oldu. Ancak bu uzaklaşma Darwin'in düşünme sürecini durdurmadı. Aksine evinin sessizliğinde fikirleri daha da derinleşti. Darwin, evrim fikrini yalnızca canlıların fiziksel özellikleriyle sınırlı görmüyordu. Davranışlar, alışkanlıklar ve hatta duygular bile zamanla şekillenebilirdi. Bu düşünce insanın doğadaki yerini de yeniden tanımlıyordu. İnsan artık doğanın dışında değil, onun bir parçasıydı. Bu sonuç Darwin'i hem heyecanlandırıyor hem de endişelendiriyordu. Yıllar boyunca Darwin bu fikirleri defterlerinde sakladı. Evrim teorisi neredeyse hazırdı. Ancak Darwin hala yayımlamak için doğru zamanı bekliyordu. Bu bekleyiş bilim tarihinin en uzun sessizliklerinden biri olarak görülebilir. Darwin için doğruluk hızdan daha önemliydi. O tek bir yanlışın tüm yapıyı zayıflatacağının farkındaydı. Bu sessiz dönem Darwin'in bilimsel olgunluğunu pekiştirdi. O, teorisini destekleyecek her ayrıntıyı titizlikle inceledi. Fosiller, coğrafi dağılımlar, embriyoloji ve karşılaştırmalı anatomi. Hepsi Darwin'in zihnindeki büyük tabloya küçük parçalar ekliyordu. Evrim artık yalnızca bir fikir değil, çok yönlü bir açıklama haline geliyordu. Darwin'in sessizliği beklenmedik bir gelişmeyle sona erdi. Genç bir doğa bilimci olan Alfred Russel Wallace, Darwin'e bir mektup gönderdi. Bu mektupta Wallace, Darwin'e çok benzeyen bir doğal seçilim fikrini anlatıyordu. Darwin bu mektubu okuduğunda sarsıldı. Yıllardır üzerinde düşündüğü fikirler başka bir zihinde de şekillenmişti. Artık beklemek mümkün değildi. Bu gelişme Darwin'i zor bir kararın eşiğine getirdi. Ya sessizliğini bozacak ve fikirlerini paylaşacaktı ya da başkalarının aynı yolu tamamlamasını izleyecekti. Darwin bu noktada büyük bir dürüstlük gösterdi. Wallace'la birlikte çalışmayı kabul etti ve fikirler ortak bir çerçevede sunuldu. Bu yaklaşım Darwin'in karakterinin de bir yansımasıydı. Onun için bilim bireysel bir zafer değil, ortak bir arayıştı.
Bu noktada Darwin'in hikayesi büyük bir dönüm noktasına yaklaşır. Yıllar süren gözlemler, sessizlikler ve iç çatışmalar artık kamuoyuyla paylaşılacaktır. Ancak bu paylaşım Darwin'in hayatını sonsuza dek değiştirecektir. Çünkü bazı fikirler vardır ki bir kez ortaya çıktığında dünya artık eskisi gibi kalmaz. Darwin, Alfred Russel Wallace'tan gelen mektubun ardından artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğini biliyordu. Yıllardır zihninde taşıdığı fikirler defterlerin sayfalarından çıkıp dünyayla yüzleşmek zorundaydı. Bu karar Darwin için kolay olmadı. O tartışmalardan ve sert karşılaşmalardan hoşlanan biri değildi. Ancak artık sessizlik gerçeği korumak anlamına gelmiyordu. Aksine gerçeğin kendisi konuşmak istiyordu. 1859 yılında Darwin, Türlerin Kökeni adlı eserini yayımladı. Bu kitap yalnızca bir bilimsel çalışma değil, insanlığın doğaya bakışını değiştiren bir dönüm noktasıydı. Darwin kitapta evrim fikrini açık bir dille anlattı. Canlı türlerinin zaman içinde değiştiğini, bu değişimin rastgele değil, çevre koşullarıyla şekillenen doğal seçilim yoluyla gerçekleştiğini savundu. Kitap yayımlandığı anda büyük bir etki yarattı. Darwin'in eseri bilim dünyasında yoğun tartışmalara yol açtı. Bazıları bu fikri heyecanla karşıladı, bazıları ise şiddetle reddetti. Özellikle insanın doğadaki yeri konusu büyük bir rahatsızlık yarattı. Darwin, insanı doğanın dışında değil, onun bir parçası olarak konumlandırıyordu. Bu düşünce yüzlerce yıldır süregelen kabulleri sarsıyordu. Ancak Darwin'in yaklaşımı provokatif değildi. O bağırmıyor, suçlamıyor, sadece gözlemlerini paylaşıyordu. Darwin'in kişiliği bu tartışmaların merkezinde olmasına rağmen değişmedi. O polemiklere girmekten kaçındı. Eleştirilere sakinlikle yaklaştı ve savunmasını çoğu zaman başkalarına bıraktı. Thomas Henry Huxley gibi destekçileri Darwin'in fikirlerini kamuoyunda savunurken Darwin evinin sessizliğinde çalışmaya devam etti. Onun için önemli olan teorinin kendisiydi, teoriyi savunan ünü değil. Darwin'in sağlık sorunları bu dönemde de devam etti. Yoğun stres, tartışmalar ve yılların yorgunluğu onu zorladı. Ancak Darwin üretmeyi bırakmadı. Evrim fikrini farklı alanlara uyguladı. Bitkiler, hayvanlar, insan davranışları ve duygular. Hepsi onun için aynı büyük prosesin parçalarıydı. Darwin doğanın tek bir ilkeyle açıklanabileceğini düşünüyordu. Zamanla Darwin'in fikirleri bilim dünyasında daha geniş bir kabul görmeye başladı. Yeni keşifler, fosil bulguları ve genetik çalışmalar Darwin'in öngörülerini destekliyordu. Evrim artık yalnızca bir hipotez değil, biyolojinin temel çerçevesi haline geliyordu. Ancak bu kabul yavaş ve zahmetli bir süreçti. Darwin'in sabrı bu noktada bir kez daha kendini gösterdi.
Darwin'in hayatının son yılları görece daha sakindi. Artık büyük tartışmaların merkezinde değildi. Evinin bahçesinde yürüyüşler yapıyor, bitkileri inceliyor ve yazmaya devam ediyordu. Doğa onun için hala en büyük öğretmendi. Darwin hiçbir zaman son sözü söylediğini düşünmedi. Ona göre bilim tamamlanmış bir yapı değil, sürekli gelişen bir süreçti. 1882 yılında Charles Darwin hayatını kaybetti. Ölümü İngiltere'de büyük bir saygıyla karşılandı ve Westminster Abbey'e defnedildi. Bu onur, onun fikirlerinin artık yalnızca tartışmalı değil, aynı zamanda değerli kabul edildiğinin bir göstergesiydi. Darwin'in yolculuğu, sessiz gözlemlerle başlamış ve insanlığın kendini yeniden tanımlamasıyla sonuçlanmıştı. Darwin'in mirası yalnızca evrim teorisiyle sınırlı değildir. Onun asıl katkısı doğaya bakış biçimidir. Darwin, doğayı hükmedilecek bir alan değil, anlaşılacak bir süreç olarak gördü. O, sabrın ve dikkatli gözlemin gücünü gösterdi. Büyük fikirlerin çoğu zaman sessizce ve yavaşça şekillendiğini hatırlattı. Bugün Darwin'in adı bilim tarihinde temel bir yer tutar. Ancak onun hikayesi yalnızca bir bilim insanının başarısı değildir. Bu hikaye, acele etmemenin, gözlemlemenin ve doğru zamanı beklemenin hikayesidir. Darwin dünyayı değiştirmek için yüksek sesle konuşmadı. O, dünyayı dinledi. Charles Darwin'in hayatı, doğanın ritmine uyum sağlamış bir zihnin hikayesidir. Dalgaların, rüzgarın ve zamanın akışıyla birlikte ilerleyen bir düşünce. Ve belki de Darwin'in bize bıraktığı en önemli ders şudur: Gerçek değişim çoğu zaman yavaş gerçekleşir. Ama bir kez başladığında geri dönüşü yoktur.